Arkasında Osmanlıca şey var. Yazı, ilginç bir şey daha göstereceğim. Bu kolonya 1930 yıllarında Türkiye'de üretilen Jean Bory Contin patentli bir kolonya şişesi ve orijinal mühür de üzerinde, daha hiç açılmamış koku ve üzerinde güzellik kremi mevcut olan bir kolonya şişesi. Sonra
Bir daha bir, pardon, bozmayalım da ben bir daha bir çekeceğim.
Tamam.
Başka
Bir de şöyle yapalım. Bakın. Atlarlar ellerinde. Bunlar koku. Ve üzerinde bu şeyler var ya, bu enjektörlerle beraber insanlar üzerine sıkarlardı. Evet. İşte bunun şeklinde bir kolonya şişesi. Kolonya tarihi biliyorsunuz Alman menşeli. Almanya'da üretilmeye başlamış ilk 1690 yıllarında. Sonra Fransa'ya sıçramış. Fransa'dan da bize Osmanlı dönemine 1880 yıllarında Osmanlı dönemine denk gelmiş. Sonra 1882 yılında Ahmet Faruki diye bir ıtriyatçı, eczacı kolonyayı yapmış. Yalnız kolonyanın eau de cologne, Fransızcası eau de cologne. Kolonyayı Ahmet Faruki demiş bundan sonra kolonya olsun diye. O isim babası da o.
Siz bu koleksiyona nasıl başladınız?
Ben bu koleksiyona 10-15 yıl önce başladım. Yalnız benimki daha evveliyatı var. 10 yaşında biriktirme hastalığım var ya benim. 10 yaşında başladık koleksiyona. Neyle başladık? Kibritle. Önce kibrit, sonra çakmak, sonra kitap, sigara, tesbih derken en son bunda karar kıldık. İşte 2500 yakın kolonya şişesi mevcut. Bu kolonyalar tabii toplama. Nerelerden derseniz Bursa, Ankara, İstanbul gibi antika pazarlarından toplama kolonya. Bir de benim arkadaşlarım, benim kolonya koleksiyonumu bilen arkadaşlar bana getiriyorlar. Bu günlerde koronavirüsten dolayı kolonya talep arttı. Bu vesileyle de kolonya, işte bilim adamları kolonya kullanın diyerek kolonya kullanıcıları teşvik etmeye başlamış. Kolonya biliyorsunuz alkolden yapılıyor. Alkol ve işte aroma 180 derece kolonya en iyi kolonya. 70-75 tane kolonya kokusu mevcut. Bunların en ilginci de biber kolonyası var. Hamsi kolonyası var. İncir, ayva, nar, buna benzer kolonya çeşitleri var. Benim bir amacım da bu kolonyaları, kolonya koleksiyonu ve müzesi kurmak. Yetkililere sesleniyorum, buradan sesleniyorum. Ben kolonya müzesi kurmak istiyorum. Gerekli eğer bana yardımcı olurlarsa kolonya, bir Türkiye'ye kolonya müzesi kurmak istiyorum. İşte İzmir'de 50'ye yakın kolonya firması mevcut olduğunu biliyorum. Hepsine tek tek görüşmem sağladım. İşte bu kolonya kitabı çıkarttığım anda onların ismini kitapta bulabilirsiniz. Burası Osmanlı döneminin kolonya şişeleri mevcut. İşte 1800, 1920, 1890 olduğu parfüm biçimindeki kolonya koku şeysi. Bu da üzeri gümüş tabii. Bu figürleri, şu insan figürleri, gelin figürleri hep